Hı hı, hı hı. Çok çalışıyorsun maşallah maşallah maşallah. <laughs> Ne yapıyorsun? Ya, yavaş yavaş yavaş, tehlikeli ama bak şimdi bu büyük büyük şeylerinde oynanmaz böyle. Gel bakayım. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak bak hep tehlikeli işler peşindesin Elif. Hep tehlikeli işler peşindesin.
Ben şey yok.
Yavaş yavaş dikkat et. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Merhaba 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 arkadaşlar. Nasılsınız? Eh, sen nasılsın Elif? Elif yavaş. Korkuyorum. Gerçekten korkuyorum kızım, yavaş. Sana komik geliyor. Ben sana hani bir, e, bir şey anlatmıştım. Ne yapacağız biz şimdi? Hadi arkadaşlara anlatalım bakalım onu. Ne yapacağız biz? Ha? Biz şimdi... Al bakayım şunu. Ne bu? Göster arkadaşlara.
Para.
Para. Kaç lira o?
Hı.
on.
Oo.
on lira. Biz şimdi arkadaşlar on lirayla ucuzluk marketlerinden ne kadar abur cubur alabiliriz ona bakacağız. Tamam mı? Hangi ucuzluk marketinden ne kadar şey alabiliriz? Hangilerine gideceğiz? Şok.
Çok.
Sonra A yüz bir.
Altı.
Sonra sonra BİM.
Bir.
O zaman sana kaç lira lazım Elif?
Bir.
Onu, onu bak yapma, kağıdı yırtacaksın parayı. Sana kaç lira lazım o zaman? otuz.
Otuz.
O zaman bunu da alacaksın sen. Al bakayım. Sana otuz lira lazım. Şimdi otuz lirayla A yüz bir, Şok ve BİM'e gidiyoruz sırayla. Bakalım hangisinden ne kadar çok abur cubur alabileceğiz. on lirayla neler alabiliyormuşuz göreceğiz. Hadi gidelim. Neredeyiz? İlk on lirayı buraya vereceğiz değil mi?
Evet.
A yüz bir'deyiz. A yüz bire geldik. Evet, hoşuna gitti değil mi bu oyun? Al bakayım. on lira, hemen başlıyoruz. Elif, önce şuradan mı seçsen bir şeyler? Ama unutma, çok paran yok. on liram var sadece. Ona göre. Burasını Elif yağmalamışlar sanki şeyden çıkar gibi değil mi? <laughs> Hiçbir şey kalmamış burada. Ne?
Bak.
O beze mi?
Evet.
Sen daha önce beze yemedin aslında bak. İstersen alabilirsin bunu. İstiyor musun? İyi hadi bakalım, koy onu o zaman. Hadi.
Burada bak.
Burada bir şey yok.
Bak.
Aa, bunlar farklı. Bunlar hazır kek değil herhalde Elif bunlar. İşte evet. Bunu mu? Hı? İstiyorsan al. Para senin paran ama sadece on liram var söyleyeyim sana.
Bu. İstemiyorum.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Oh, evet Elif. Onların gereksiz şeylerin hepsi burada. Bak hala neyim var? Yedi buçuk liram var. Alabilirsin evet. Olur, sen onu, onu seviyorsun. Başka?
Başka başka.
Başka, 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 başka. Başka, başka, başka ne istiyorsun? Bir şey istiyor musun buradan? Jelibon mu istiyorsun? Hangisinden?
seksen kuruş Elif. Evet, senin on lira için bunlar bayağı iyi.
Coca-Cola.
Coca-Cola istiyorsun. Tamam. Başka? Bir tane Coca-Cola al. Bir tane daha al istersen. Bence bunlar ucuz çünkü.
Bir tane bu.
Meyve ya da meyveli alabilirsin. Hangisini istiyorsun?
Ben bu istiyorum.
Tamam. Gel alalım. Çok paran kalmadı. Ben sana söyleyeyim. İki buçuk, beş, yedi liran oldu orada. Üç liran daha var. Üç liraya da bir şeyler alabilirsin istiyorsan. Çikolata bak sana teklif edebilirim. Veya bak şu çikolata. Değişik bir çikolataya benziyor. İstersen bunu denemek istersen alabilirsin.
Ben istiyorum.
İstemiyor musun bunu? İyi, tamam sen bilirsin. Oo, burası da evet abur cubur bölümüymüş Elif. Buradan ne alacaksın? Hmm, toz mu alacaksın? Hangisinden? Çileklisinden mi? Tamam.
Çekik.
Hala iki liram var Elif. Hala iki liram var. Hala iki liraya da bir şeyler alabilirsin istiyorsan. Bir tane daha ozma alma canım. Aynısından alma. Elif burada epeyce bir seçenek var çikolata ama senin fazla paran kalmadı ona göre. Bak evet olabilir. yetmiş beş kuruşmuş sadece. Bak güzel bu da. Ülker tamam. Hala param var orada bakayım. İki buçuk, üç buçuk, beş buçuk. Ee, bu ne? Ha, burası beş buçuk, yedi, sekiz. Daha iki liram var. İki liram var hala. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstersen iki liraya içecek bir şeyler de alabilirsin. Alalım mı? Ha? Bak Elif anne burada gösteriyor değişik bir şeyler. İçecekler var. Veya e, Elif sen şimdi bunu görünce bunu isteyeceksin. Ama paran yetiyor. İstiyorsan alabilirsin bunlardan.
Ben çekik istiyorum.
bir kırk beşmiş. İstiyor musun?
Çekik.
Çilekli mi istiyorsun? Dur. Bu mu çilekli? Evet. Bu çilekli. Bakayım başka neyli varmış? Na, nari yazıyor. Neyli bu? Bu karışık. İstersen bak bunu da alabilirsin Elif.
Ne bu istiyorum?
Aa, ikisi beraber olmaz. Sadece birisi. Paran kalmadı. Sadece elli kuruşun kaldı. elli kuruşa da bir şey alamazsın artık. İstersen kek alabilirsin Elif. Veyahut da bir tane e, meyve suyu alabilirsin.
Ben
Kapri mi istiyorsun? Neyli istiyorsun?
bu.
Bakayım. Ha, buradakilerin hepsi aynı galiba. Evet, hepsi aynı. Tamam. Bakayım.
A.
Tam on lira oldu orası Elif. on liraya bunları aldık A yüz birden.
I.
Hadi bakalım. Bana vermiyorsun, sen de zor taşıyorsun Elif. Allah'tan içinde de fazla bir şey yok ha. He? Gel gel. <laughs> Aferin sana. Elif burada da varmış bir sürü abur cubur ama artık senin paran kalmadı. Hı? Elif seninkilere geldi sıra. Al bu taraftan koy poşete. Evet. Tut. Evet.
Tam olarak dokuz doksan beş toplam.
dokuz doksan beş harika. Ver, ver bakayım parayı. Ne oldu? Ağır mı oldu? <laughs> Tamam, düzgünce tut, hadi çıkıyoruz. Elif, babanın görüyor musun şeyini? Tam dokuz doksan beş. Tam on lira tuttu vallahi. Tam hesaplamışız. Haydi bakalım. Şimdi sırada şok. Hı hı. Şimdi neredeyiz? Şoktayız değil mi?
Yok.
Şoktayız bakalım. Şokta neler alacağız on liraya değil mi? Bakayım. Aldın mı on liranı? Hadi o zaman gir bakalım. Başlıyoruz. Elif. Uhu, burada başlıyor bak. Burada başlıyor. Abur cubur köşesi. on liram var ona göre. En ucuz şeylerden seçebilirsin.
Hı.
Bence ne istiyorsan alabilirsin. İstersen on liraya bir tane çikolata al. Beni ilgilendirmiyor. on liraya ne, neler alabiliyorsun? Hı? Ne alıyorsun? Neyle başlıyorsun? Aa, sen onları seviyorsun. Beyazlarını daha çok seviyorsun ama beyaz yokmuş.
Benim için yok.
Tamam. Başka?
Bu.
Onu da mı istiyorsun? Tamam. Hı hı. Başka?
Neden?
Hep e, gereksiz şeyler alıyorsun vallahi Elif. Ne istiyorsan alabilirsin. Ben karışmıyorum. Bu sefer ama hep kekler mekler gidiyorsun. Tamam, sen bilirsin.
Ben bu var.
Sürpriz yumurta alacak mısın? Şemsiye mi istiyorsun? Al. Kırmızı şemsiye mi alacaksın? Tamam. Dur bakayım kaç lira oldu orası? İki buçuk, dört, ee, şurası da bir buçuk, beş buçuk, üç, altı lira oldu. Altı oldu. Gidiyor muyuz? Ne alacaksın?
Ben alacağım.
Alacak mısın başka bir şey buradan, gidiyor muyuz? Sürpriz yumurta. Oo, epeydir ama sürpriz yumurta almıyorduk. İyi yap. Değiştir. Hadi. Başka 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 başka. Aa, sana ben de bir şey önereyim mi? Toy box ister misin?
Evet.
Değişiklik olsun, toy box al hadi.
Bu?
Onu da benim için al, evet. Evet, evet. İstediğin renginden alabilirsin.
Kamerası. Hayır, ben istemiyorum.
Kırmızı. Tamam. Pembe. Tamam. O zaman kırmızıyı bırak. Benim için pembeyi almış olur. Fark etmez. Rup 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 rup. Tamam. Devam ediyor muyuz?
Ee, bak büyük.
Elif, cips istiyorsan alabilirsin. Sekiz buçuk, bir buçuk liram var daha.
Ben bu.
Ondan mı istiyorsun? Tamam. sekiz yetmiş beş, hala bir yirmi beşim var. İstiyorsan. İstiyorsan bak çikolata da alabilirsin. Burada da var çikolatalar. Cipslere mi geldik yine? Seçebilirsin. bir yirmi liram var. bir yirmi beş kuruş.
Ben
Ya yaklaşık sayıyorum. Belki beş kuruş, on kuruş yukarı aşağı olabilir. Cips mi istiyorsun? Şey, kraker, tamam. Hayır, daha değil. Daha seksen kuruşum daha var. İstiyorsan alabilirsin daha bir şey daha. Hmm, Bu, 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 bu. yetmiş seksen kuruş da. Bence çikolata alabilirsin. Heh, alacağım çikolata yine. Tamam. Bak bu Carmen mesela. Aslında bir tane daha Carmen olsun. Bu da benden olsun. Daha bitmiş oluyor. Hatta bir tane de kek alabilirsin istiyorsan.
Tamam, kek.
Tam çünkü tam kek de şey oluyor. E, tam dolmuş oluyor senin limitin. Kek mi alıyorsun?
Evet.
Al bakayım hangisinden. Tamam. Bence şimdi tam on oldu. Yani çok kötü bir hesaplama yapmadıysam hadi bakalım. Kim?
Bak.
Aa, senin şeylerinden var bak burada Elif.
Evet.
Almıştık bunlardan, hatırlıyor musun?
Evet. Bak bu.
Hı hı. Aa, puzzle, buz devri. Elif senin evde her yer puzzle be. Hiç gerek yok puzzle'a.
Evet, çok çok.
Çok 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 puzzle var. Sana geldi sıra.
Evet.
Bakayım on liran kurtaracak mı? Al sen verirsin. Buyurun. Şemsiyen de geldi. altmış kuruş. dokuz lira altmış kuruş. Tamam. Tam tutturmuşum gene. Ver bakalım. Neredeyiz şimdi? Elif? BİM'de. BİM'deyiz. Şimdi BİM'den bir şeyler alacağız. Evet. on lira. Hadi bakalım on liraya bir şeyler. Hı. Nereden gidiyoruz? Nerede burada gereksiz şeyler? Şurada. Ben onlara gereksiz şeyler diyorum. Abur cuburlar. Bak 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 burada Elif.
Burada.
Burada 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 bir sürü abur cubur, bir sürü abur cubur, bir sürü abur cubur. Tam uca kadar, sütlere kadar. Çikolata mı alacaksın önce? Bisküvi mi istiyorsun? Ha, ilk defa. İyi hadi bakalım ha. Başka? Bir de balık kraker dediydin. Alacak mısın balık kraker? İyi. Artık çok gereksiz şeylerden vazgeçtim bakıyorum.
Başka.
Başka başka başka. Ondan mı istiyorsun? Hadi bir tane de benim için al be. Şundan da benim için al. Beyaz çikolata olsun. Annene de bitter al, tamam.
Tamam.
Şunu bunu alma da o zaman üç tane farklı almış ol. Hadi tamam. Tamam mı? Elif, onlardan A yüz bir'de de aldım, ötekini de aldım. İstersen değişik bir şey al.
Bak beyaz.
O, aa beyazından almamıştın. İyi al bakalım. Al buldum bak sana. Hı, bak bundan almamıştın Elif. Alsana bunu da, bu da çok güzel. Sen istemezsen ben yerim onu. Hı hı. Ne? <laughs> Ondan mı alacaksın? Bir al bakayım. Hangisinden alacaksın?
Bu.
Hmm, tamam. Keşke bir tane de gofret alsaydım. Bak gofret de var Elif.
Alsana öyle bir tane.
Bir tane
Kakaolu'dan al ama. Evet, bence ondan al. Getir bakayım kaç lira oldu? Oo, bayağı çok aldın sen burada ya. Bir buçuk. Ee, dur bir saniye, bir saniye.
Bunu
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir buçuk. Ee, ondan sonra iki. iki seksen beş. Üç buçuk. Üç seksen beş. Dört on beş. Dört otuz. Beş. Daha beş olmuş ya.
beş.
Ve bu tarafta da var Elif. Görüyor musun bak? Bir sürü, gene bir sürü gereksiz şeyler. Abur cuburlar. Ben abur cuburlara gereksiz şeyler diyorum. Uhu. Bakayım. Sürpriz yumurta aldım. İstiyorsan alabilirsin ama alma yani. Bence ben olsam almam yani.
Oho.
Oho. Ne kadar kocaman bir sürü şeker var. Sen seviyorsun o şekerleri. Paran ona yetmez ama bak paran istersen böyle bir şeker almaya yeter.
Tamam.
Mesela öyle oradan ne alabilirsin? Bunlardan alabilirsin.
Bu.
Çikolatalı alabilirsin. Gördün mü?
Ben bu.
Bakayım. Bak bunların ikisi de çikolatalı değil mi? Bu neyliymiş? Tereyağlı sütlü. Tereyağlı sütlü. Tereyağlı kahveli. Hmm, sütlü mü istiyorsun?
Ben bu.
Hadi bakayım tamam. Bakayım gel. <laughs> Aldın mı? Şeyde nerede aldın? Şokta mı aldın? A yüz bir'de mi? Jelibon almıştın. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
E, paran yetiyor. Sen bilirsin. İstiyorsan alabilirsin. E, altı yirmi beş. Bu ne, bu ne kadarmış? sıfır seksen. Anneden yardım mı alıyorsun?
Evet çok.
<laughs> Onu da mı istiyorsun?
Evet,
E, kaç liraymış o? Bakayım. Nereden aldın onu?
ben burada.
Oo, yetmiş beş kuruşmuş. Yetiyor ona da paran yetiyor. Alabilirsin istiyorsan. Aa, Elif bir tane şunlardan alsana portakallı.
Tamam.
O ne kadarmış? bir yirmi mi? Yo, o da yetmiş beş kuruş. Bence ondan da al bir tane. Bir buçuk. Kaç lira oldu orası? yedi yirmi beş, bir buçuk daha sekiz yetmiş beş. Para bitmiyor mu? dokuz liraya yakın oldu. Daha hala var alma hakkın. İstersen yine içecek bir şey alabilirsin.
Evet.
Şeydeki A yüz birdeki gibi. İstiyor musun içecek bir şey? Bak evet. Alabilirsin oradan. İçecek bir şeyler, içecek bir şeyler, içecek bir şeyler, içecek bir şeyler. Kefir. Ama kefire paran yetmiyor. Bak. İki buçuk lira artık o kadar paran kalmadı. Sadece bir liran gibi bir şeyin kaldı. Kokteyl de alamazsın. <laughs> Kokteyle de yetmez paran. İstersen yoğurt alabilirsin. Bak.
Hı hı.
Şunlardan alabilirsin istersen bir tane.
Ben şey yetiştim bu.
Veya, veya böyle e, içeceklerden alabilirsin.
Ben bu istiyorum.
Bunlardan iki tanesine yetiyor mu paran? bir seksen, bir yirmi beş, iki tanesine yetmiyor. Hayır, bir tanesine yetiyor paran.
Evet.
Bunlar beraber satılıyor. Şunlardan bir tanesini alabilirsin. İster çilekli, ister muzlu.
Ben şey
Çilekli mi istiyorsun bakayım?
Evet, çilekli. sıfır seksen beş tamam. Hala elli kuruşum var. Bir tane daha içecek bir şey alabilirsin istiyorsan. Bak meyve suyu alabilirsin veya böyle koladır, fantadır alırsan bunları içmiyorsun. Çay içer misin? Soğuk çay. Param buna yetiyor.
Ben istiyorum kola çay.
Ama kola, iç, kola içmiyorsun. İçer mi?
Ben istiyorum.
İçmesen daha iyi aslında.
Ben sana istiyorum.
İyi, hadi al bakalım bu seferlik. Bu video için sadece. Tamam hadi. Bence şimdi on, on lira oldu orası. Tamam. Hadi gidip ödeyelim. Ne bu? Bakayım.
Oyuncak.
Oo, Barbie ne kadar güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Güzel. Sende yok değil mi ikisinden de bunların?
Yok.
Yok. Ya anne, anneyi biraz ağlar gibi yap da belki anne alır. Anne. <laughs> Hadi Elif hadi. Almayacağız şimdi başka bir şey.
Ben de.
Tamam aç sen, aç sen. Ben koydum içine aç. Tut tut tut. Tut sen. Beraber tutalım o zaman.
dokuz doksan beş yaptı toplam.
dokuz doksan beş bak gene tam tutturmuşum. Ver parayı abi. Evet. Çok güzel. Bakayım ver bakayım. Tam on lira. dokuz doksan beş. Şeydeki de dokuz doksan beş tuttu. A yüz bir, A, Şok'taki dokuz altmış tuttu. Biraz daha az tuttu. Elif nasıl bir gülme şeklidir o öyle. Merhaba de bakayım. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz de iyi misiniz? Evet. Bugün gördünüz bu poşetleri topladık. on liraya ne alınır? BİM'den on liraya ne alınır? A yüz bir'den ve Şok'tan. Hangisinde bakalım poşetimiz daha çok doldu? En çok hangisinde doldu sence Elif? Hayır. Bence onda değil. Bence bence onda evet. Bir dene bakayım şu şöyle poşetleri bir kaldırmayı dene bakayım. Ayrı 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 ayrı. Önce mesela bunu bir kaldır. Evet, indir şimdi. Şimdi BİM'i kaldır. Kaldır bakayım poşeti. Ya o zor kalktı değil mi? Sonra şok. Kaldır bakayım. Hop, bak şok da kolay kalktı. En çok hangisinde var? En ağır hangisi? BİM değil mi? Ben de öyle diyorum zaten. Peki şimdi görelim bakalım neler aldık. Neler aldık. Hangisinden başlayalım önce açmaya? A yüz bir'den mi? Hadi bakayım şunları o zaman kenara alalım. Şöyle. Aç bakayım onları sırayla. Koy bakayım. Sehpanın üstüne neler var bakayım orada. Aa evet, beze var. Bunu aslında ben çok seviyorum. Elif de aldı. Sen seviyor musun bunu? Denemek istiyor musun yoksa? Açalım mı? Ben açıvereyim mi? Açtım bile zaten. Beze.
Sen istiyorsun.
Ben de istiyorum evet bir tane. Bak bakayım tadına nasılmış. Nasıl? Güzel güzel. Beze güzeldir. Beze bizim tatlımız.
Güzel.
Evet sırada. Sırada ne var?
Sırada, sırada bu. Ee, var.
Oo, bir tane de içecek almıştın oradan. Değişik bir içecek değil mi bu? Nari yazıyor. Nari, çiçek, kapu, karpuz, çilek, karpuz, meyveli içecek. Bakacağım tadına, sen bunu biliyorsun ama daha önce içmiştim bundan değil mi? Al bakalım. Aa bir saniye. Bunda sürpriz oyuncak var burada. Aa, açalım mı onu?
Evet.
Ama makas olmadan açmaz herhalde ya. Bu açılır mı? Buradan açılır, açılır yazmış ama bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Birazcık sert. O açıldı. Açıldı, açıldı, açıldı. Bu arada anne de makas getirdi zaten. <laughs> Vallahi bu makas. Makası değiştiremediniz gittiniz be. Hop.
Sekiz.
Sürpriz yumurta. <laughs> Evet al. Al sana bir tane sürpriz. Bakalım onun içinde ne varmış. Ne var? Ne? Bak açsana bakayım.
Aa, yok.
Elif bu ne böyle ya? Bunu nasıl içiyorsun ya? Yani tadı aslında <laughs> tadı, işin doğrusu tadı kötü değil ama sanki böyle kimyasal gibi hissediyorsun. Gerçi diyeceksin ki altmış kuruşa ne alıyorsun? Ne alabilirsin? Oo. Bakalım ne çıkmış içinden. Bayağı da büyükçe bir oyuncak çıkmış ha. Hangisiyse bu? Bu dağlardan bir tanesi. Yapalım bakalım şu oyuncağı. Dur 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 bak. Yani arkadaşlar gerçekten çok uğraştım yapmak için ama e, bence çok şık bir sürpriz oyuncak çıktı. Şu içecek. Gerçekten çok güzel bir oyuncak çıktı. Ben e, bu fiyata böyle bir oyuncak, birçok sürpriz oyuncakta bile böyle e, güzel oyuncaklar olmuyordu. Böyle iki tane dağ tepesi gibi böyle çok ince detaylar ve kaliteli plastik. Kötü plastik de değil. İnce detaylar var. Kuş yapmışlar. Kuşa yuva yapmışlar. Böyle buradan yavrularını besliyor falan. Çok şık. Ben çok beğendim. Ve bu içecek altmış kuruştu A yüz bir'de. Tebrik ediyorum bu firmayı. Hangi firmaymış bu? Şurada da göstereyim. Balaban. Balaban Gıda. Yerli bir firma. Tebrik ediyorum. Güzel. Güzel Elifçik, bunu beğendik. Devam et bakalım başka neler varmış senin paketinde.
Tamam.
Çıkar getir bakayım. Löp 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 ozma var. Tamam. Valla bence hepsini yemeye çalışma Elif. Denemeye çalışma hepsini.
Ben
Ba- bakalım neler alca- e, almışsın görelim. Ben de sana yardımcı olayım hatta.
bu, bu
Evet, o böyle bir tane şekerimiz var. Aldığımız bir tane jelibon var. Aldığımız on liranın içinde. Hatta ikinci bir tane daha jelibon almış gene on liranın içinde. O ikinci bir tane daha içecek almış gene on liranın içindeydi. O şöyle bir tane çikolatalı bizim çokomel eskilerden bir tane çokomel almış gene on liranın içinde. Başka? O kadar. O kadar, o kadar, o kadar. A yüz birin fişi tam da ne kadar tutmuş? Bakayım. dokuz doksan beş. dokuz doksan beş tutmuş. A yüz birin paketini ayırıyoruz. Şöyle kenarda dursun Elifciğim. Şunlar A yüz bir olsun. Bunları koyduk buraya. Bakayım. Evet, bunu da biliyoruz. Tamam, bunları ayırdık. Şimdi sırada ne var?
O.
BİM mi var? Hadi bakayım, çıkar bakalım BİM'de neler almışız on liraya.
O.
<laughs> Evet, BİM'de gerçekten çok fazla daha şey aldık. Bakalım. Çünkü BİM'in bence fiyatlar biraz daha ucuz.
Panda.
Evet, bir tane içecek on liranın içinde.
Uva.
Evet, bir tane gofret.
Uva.
Arkadaşlar hepsi birbirine karışacak diye altlarına farklı renklerde fon kağıdı koydum. Dedim karışmasın. Şimdi buradakilerin hepsi A yüz birin ürünleri. Şimdi BİM'de sıra. Çıkar bakalım Elifçik, BİM'de neler var. BİM'i yeşilin üzerine koyuyoruz, tamam mı? Evet. Bir tane gofret var öyle. Ben sana vereyim mi? Tamam. Bir tane yoğurdumuz var böyle. O balık kraker var. Kocaman balık kraker. Ha, gofret bir tane daha çıktı. Oho. Bir tane daha gofret çıktı. Bak, gofretlerin hepsini aynı yere koyabilirsin yan yana. Sırada bir tane böyle şey almışsın. Kek almışsın. Ah, bu sevdiğin senin gofretlerden bunu almışsın. Yine bir tane daha jelibon almışsın.
Evet.
Ama bu jelibon diğerlerinden farklı. Bisküvi almışsın sen. Zaten evet. E, BİM'e gittiğimizde artık son gittiğimiz yer olduğu için şey aldın orada, hep böyle çikolataya gözün doydu. Bisküvi bisküvi aldın orada. Oho. Oho, böyle bir tane şeker almışsın. Şeker almışsın. O bir tane daha bisküvi almışsın. BİM'in bisküvilerinden. Oo, bir tane daha bisküvi almışsın. Yine BİM'in bisküvilerinden. Oo! <laughs> Bir tane daha bisküvi almışsın. Evet arkadaşlar, bunların da hepsi tam yine on lirayı bulmadı. Yani on lirayı bulmadı. Evet, gördüğünüz gibi e, BİM'in de ne kadar tutmuş? dokuz doksan beş. Aynen. E, A yüz bir de dokuz doksan beşte. Denemek istediğin varsa deneyebilirsin. Jelibon mu deneyeceksin? Ah, çok kötü. Dene madem istiyorsun, dene. Sadece bir tane çık ama. Yiyecek mi? Açtın madem bana da ver bir tane. Ver bakayım. Düşürdün. Hop.
Yok yok yok, başka istemiyorum, koy. Biz aslında arkadaşlar fazla yemiyoruz böyle şeyler, biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim size. Evet, sıra geldi şoka. Aç bakayım şokta neler var. Dur ben vereyim sana bakayım sırayla. O, gene böyle bu çokomelden almışsın. Diğerindeki farklıydı. Bu biraz daha farklı. altı adet çokomel. Ah, bu yine sevdiğin kakaoludan almışsın. Evet. Aa, bu sufle kek almışsın. Sanırım aldığın en pahalı şeylerden birisi bu. iki buçuk liraydı. Diğerleri hepsi çok ucuz şeyler. Aa, sürpriz yumurta. Bunu da hep çok biliyorsun aslında. Niye aldın? İki tane birden sürpriz yumurta almışsın. Bir tane klasik Choco Prens almışsın. Bir tane klasik yine kek almışsın. Hmm, bir tane yine klasik çubuk kraker almışsın. Bir tane daha kek almışsın. İki tane kek mi aldın? Ne kadar çok kek almışsın sen. Çikolata almışsın. Aslında burada da bayağı bir çok almışsın ha. O böyle bir değişik bir cips almışsın. Cheetos. Cheetos. Bir tane bir tane daha çikolata almışsın. Hindistan cevizli. Bitti mi? Bir tane şemsiye almışsın. Bir tane, oo bir tane daha var. Bir tane de Toy Box almışsın. Toy Box almışsın. O bir hayli var ya şeyde de. E, şokta da bayağı varmış aldıkların.
Evet, çok var.
Değişik değişik. Şokta da pahalı değil demek. İşte bu da şoka ödediğimiz para ne kadar? dokuz altmış. dokuz altmış. Aslında şokta da bayağı bir şey almışız. Ama tartışmasız kazanan, e, kazanan kim? BİM bence. En çok BİM'de almışsın Elif. Bir sürü şey almışsın BİM'de on liraya. Daha fazla. Diğerlerinden çok daha fazla. Değil mi?
Evet.
Evet. Bakayım bunların içinde en çok hangisini istiyorsun şimdi yemek, denemek?
Bu.
Hangisi? Şemsiyeyi mi?
Evet, bu bu.
Şemsiye ile cipsi. E cipsi bayağıdan beri yemiyordun, onun için canın çekiyordur. İstiyorsan şemsiyeyi de deneyebilirsin. Ama denemeden önce arkadaşlara bay bay yapalım. Bunların hepsini arkadaşlar sadece otuz liraya aldı Elif. Hem de kendisi seçti, kendisi karar verdi. Bence de en iyi alışverişi BİM'de yaptı. Değil mi Elif? Çünkü çok fazla şey almışsın on liraya, baksana. Üü, bir sürü. Say say ye ye bitmez. <laughs> Hadi arkadaşlar bay bay yapalım o zaman.
Bye bye, görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Fazla abur cubur yemeyin. Kendinize iyi bakın.
Bye bye, görüşürüz.
Bay bay. Kanalımıza abone olun lütfen. Ve yorum yazın lütfen.